Çok, dar, çok dar, kedi dar, kedi dar. Burası biraz kedi mi kokuyor Berkay? Ne kedisi abi? Abi mi? Mehmet şu camı hava gelsin be. Abi tam şu an uzay boşluğunda mı açayım? He ne oldu ki? Ha valla uzayda kalmak hiç yaramamış sana ya. Neyse ya şarkı girecek şimdi zaten tamam. Menemen, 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 menemen. Tadı çok daha iyi bir kedi indi iki kere de gemiden Çünkü, Çünkü onun adı menemen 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 Tadı çok daha iyi bir kediden aya ya da gemiden Çünkü onun adı Menemen Evo Vagonla gördüm daha dün gibi ama şu an uzayda Mahsur gibi sana dedim ben orada kalsın diye Ama kalırsa kaldık bugün aç yine Kurtaracağım olsun sen bana güven ama Berkay değilsin ki Berkcan güven <laughs> Düşünme artık sen bunları Mehmet hazırla sana sen de soğanları Bugün de geldik mangala diye unuttu Berkay kebapları yine ve de kedi de bitirmiş yerleri bile. bile Mehmet sana da soğan dedik nerede kaldı be uzayda manzara çok güzel falan kedi düşüp ölmez küllü ya yalan ama berkaya düşenler az değil sayı <laughs> kafiye bulamadım bunlar emel uzayda gerisi ekranda Kurtaracak biri var mı acaba? Gitti uzaya etrafını gördü Aydaki peyniri tek tek gömdü Menemen olayları yavaşça süzdü Peynir yemekten karnı büzüştü Kaderi daha kötü oldu kediden Sıkışıp ayda izledi bizi geriden Çocuk bir bebek, bana geldi. Bunun dedi, Kötü insanlar gelip bunu uzaya yolladı Astroladı bar kawa yolları. Hadi takım patlama tur toplayın gidiyoruz. Sen kurtarır kurtarı saygın bireyler oluyoruz. Sonra biraz dalıyoruz uzaklara. Mm -hmm. Menemeni yiyoruz afiyetle Ama ben bir yakınım ve sen bir hayvan katili. Dedi bana mavi saçlı bir elli bir baby. Ben de dedim ona bebe buralarda durma. Hassas bir kaçım ve elimde kavurma. Kadı <laughs> menemen, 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 menemen. çok daha da iyi bir kedi Ayağı önlü bir ya da gemiden Çünkü onun adı Menemen Menemen Menemen, menemen, menemen. Tabi çok daha iyi bir kediden Ayağı önlü mekik ya da gemiden Çünkü onun adı Menemen Yalnız iyi yedik ha değil mi Berkay Aynen abi iyi ki gelmişiz ya valla Mehmet geminin nitrojenini falan koydun değil mi? Abi ne nitrojeni ya Neyse şarkı bitti zaten hadi kalkalım